iki bin on beş yılından bu yana her yıl on dokuz Ekim'de kutlanan Muhtarlar Günü Antalya'da da düzenlenen törenle kutlandı. Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleşen tören Atatürk Anıtı'na çelenk sunumuyla başladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından günün anlam ve önemine ilişkin konuşmalar yapıldı. Batı Akdeniz Muhtarlar Federasyonu Başkanı Nazif Alp ve Türkiye Muhtarlar Derneği Antalya Şube Başkanı Mustafa Yılmaz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a muhtarlara verdiği desteklerden dolayı teşekkür etti.
Sayın Cumhurbaşkanımız yine on dokuz Ekim Muhtarlar Günümüzde bizleri mutlu etti. Çünkü biz burada Muhtarlar Günümüzü kutlarken şu anda Türkiye'de katılan muhtarlarımızla hem günümüzü ve aynı zamanda Muhtarlar Konut Evimizin açılışını yapıyor. Bizlerden desteklerini hiç zaman esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın İçişleri Bakanımıza yürek dolu selam ve saygılarımızı iletmek isteriz.
Geç de olsa Sayın Cumhurbaşkanımız bizlere de Ankara'da bir muhtar konuk evi yaptırdı. Antalya'dan üç yüz altmış muhtarımızın katılımıyla bugün açılışı yapılıyor. Şahsım ve muhtarlarımız adına Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum.